Yani işte ay da yoktu o gece. İşte önünüzde bir metre önünüzde birisini ya görüyorsunuz ya görmüyor. İşte mayına mı basarsınız, işte önünüzde birisi bir şey olur da yere mi düşer onu mu tutarsınız falan. Çok farklı bir dünyanın içine girdiğimi o zaman anladım.
Gittiğiniz zaman yaşamaya başlıyorsunuz. Ee, ve yaşadığınızda şunu görüyorsunuz. Ee, bildiğiniz gerçeklerin aslında gerçek olmadığı, bildiğiniz yalanların da aslında gerçek olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Enteresandır, benim tespitlerimden bir tanesi. Ee, çatışmayı çok kötü olgu olarak biliriz biz sivil hayattan baktığımızda. Deriz ki çatışmaya girildi. Halbuki bizim yaşadığımız dönemde e, çatışma en korkunç şey değildi. Bazen e, çatışma çıksın diye dua ettiğiniz zamanlar olurdu.
Mesela ben timde şeydim, haberciydim mesela. Şöyle bir kartlar vardır. Verdiler bana. Dediler ki işte bunu timlerinizi dağıtacaksınız. Ben sana veriyorum. Pardon, size de veriyorum. İşte Serdan Akinan, işte doğum tarihi falan. İşte adam sen doğal olarak bana soruyorsun. Diyorsun ki bu ne? Şimdi sormaz mısın? Yani niye veriyorsun? Sen de verdiğin cevap şu. İşte öldüğün zaman seni rahat bulsunlar diye. Böyle muhabbet var yani. Aa filan ne cebine koyuyorsun. Mesela e, balık verirlerdi, ton balık. Onu alırdım. Su alırdım. Bir de gidecek gününe alır. İşte zeytin, sucuk mesela. Bu hafif olan şeyler. Çikolata genellikle. Böyle soğuk yere gidecekse çikolata. Ondan sonra daha böyle hafif olan şeyler. Mesela konserve fazla almazdık. Çünkü ağırdır konserve. İşte çay, o Lipton çaylar, çorba falan. Ne? Onlar hafif çünkü e, nasıl şeker. Onlar iştahını keser acıktığın zaman falan. Sakız alabiliyorsan sakız. Ha böyle ağır kutu kola falan böyle bilmem ne falan almazdık yani. Daha böyle hafif böyle çabuk hareket edeceğin şeyler alıyorlardı.
Başka ne olurdu çantada? Elbise, silah.
Tabii elbise çoraptı, işte atletti, battaniye, derler, pançon. Ondan sonra nasıl söyleyeyim, neyse o an taşıdığın mühimmat, kim taşıyorsa mesela. Mermi mi, bomba mı falan onları alıyorlardı.
Ben hiç korkan kimse görmedim mesela bir yılda. Yani binlerce kişiyle karşılaşmışımdır askerle. Hani işte beyin, işte başımın üstünden mermi uçtu, işte o yaralandı, bunun şurası koptu. Hani bir kişide bile ben bir korku görmedim. Ben bu, bunu mesela çok ilginç bir teşhis olarak e, aslında fark ettim. Yani